Adıyaman Belediyesi bünyesinde meslek edindirme kursu olarak hizmet veren Kadın ve Gençlik Merkezi depremin yaralarını hızlı bir şekilde sarabilmek için eğitimlerine kaldığı yerden devam ediyor. Adıyaman Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Meslek Edindirme Kursu adı altında kadınların toplumsal kalkınmaya destek olması ve sosyal alanda becerilerini ortaya koyabilmek için açılan çeşitli kurslar, ilimizde bulunan 3 merkezde depremin ardından yeniden faaliyete geçti. Siteler Mahallesi, Fatih Mahallesi ve TOKİ Bahçecik Mahallesi'nde bulunan kadın ve gençlik merkezleri, kadınların ekonomide istihdamını sağlamak ve üretimi desteklemek adına çeşitli branşlarda hizmet vermektedir, dedi. Kursiyerler ise Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ve ekibine bu hizmetlerden dolayı kendilerini mutlu hissettiklerini belirterek teşekkürlerini iletti.